Korkusuzluğu ile nam salmış kafadan kırık bu iki manyağın karşılaştığını düşünsenize. Acaba ne olurdu diye sormadan geçebileceğiniz bir olay değil bu. Yedi düvele kafa tutan, namı almış yürümüş, bal porsuğu ve onun daha kutuplara yakın yerlerde yaşayan en manyak, en korkusuz, en savaşçı kuzeni Wolverine'den bahsediyoruz. Bal porsuğunun iri ya da ufak, vahşi ya da deli, kurt ya da kedi, zehirli ya da zombi demeden herkese kafa tuttuğundan bahsetmeme gerek yok herhalde. Peki diğer tarafta duran kuzenine ne demeli? Kuzenim deliyse benim yazdığım kitapları okumuşluğundandır diyecek kadar psikopatlığı bir adım ileri taşıyan, ne kurt sürüsü ne ayı demeden alayına racon kesen, adeta içine ejderha kaçmış denilecek türden bir über manyak. Bu derece iki kafadan kırık karşılaşırsa ne olurdu? Sorusuna verilecek bir cevabı yazacak bir lisan daha yeryüzüne inmemiştir. Yaşadıkları coğrafyaları ve sahip oldukları özellikleri karşılaştırdığımızda ikisi de manyak, ikisi de korkusuz, ikisi de kalın deriye sahip, ikisi de keskin dişler ve pençelere sahip. Ancak bal porsuğu zehirlere dirençli ama Wolverine değil. Wolverine daha iri ve daha büyük dişlere sahip ama bal porsuğu değil. Wolverine soğuğa, bal porsuğu sıcağa daha dirençli. Nötr bir meydanda kozlarını paylaşmaları durumunda ne olurdu bir düşünün. Sizce deli deliyi görünce sopasını saklarmış, atasözünde olduğu gibi herkes kendi yoluna mı giderdi? Yoksa dinsizin hakkından imansız gelir, atasözünde olduğu gibi bitmeyen bir kavgaya mı tanık olurduk? Aynı iklimin canlıları olmaması sebebiyle bu karşılaşmayı doğal ortamda görmek imkansızdır. Olası bir karşılaşmada ise şu üç senaryodan bahsedilebilir. bir. Bal porsuğu Wolverine'i öldürebilir. Bal porsuğu Wolverine'in boğazına veya karnına pençeleriyle ve dişleriyle saldırarak onu öldürebilir denilmektedir. Ancak Wolverine'in derisi de bal porsuğunun derisi kadar dayanıklıdır. Mızrağın delemediği bir deriyi bal porsuğunun pençeleriyle delmesi pek olası değildir. iki. Wolverine bal porsuğunu boğabilir. Wolverine daha iri olduğundan bal porsuğunu pençeleriyle ve dişleriyle ezerek veya boğarak öldürebilir. Ama bal porsuklarının derisi gevşektir ve onları sabit tutmak imkansız olduğundan yine bu zor bir ihtimaldir. üç. Beraberlik. En olası ihtimal birbirini öldürmeyi başaramadığını anlayan bu iki kafadan kırığın "ver abi elini öpeyim" diyerek kendi krallıklarının yolunu tutmasıdır. E ne demişler? El çükünü görmeyen kendini mavzer tüfeği sanırmış. Sıra dışı içerikler için takipte kalın.